Merhabalar, ben İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Spor Yönetimi Programı'nda öğretim görevlisi Dilek Amcaoğlu. Spor, hayatımızın bir parçası ve sağlıklı yaşamın temel prensiplerinden biridir. Spor yönetimi ise yaşamımızın bir parçası olan sporun yönlendirilmesi, organizasyonu, planlanmasını ve yönetilmesini içermektedir. Günümüzde her alandan insanların sağlıklı yaşam başta olmak üzere stres atmaları, kilo vermek, kilo almak, rehabilitasyon, seyir keyfi gibi sebeplerle spor hayatlarının içinde yer almaktadır. Bizim temel amacımız ise spor camiasında güler yüzlü, liderlik vasıflarına sahip, alanında bilgi sahibi, teknolojiyi iyi kullanıp yönetebilen ve etik değerleri önemseyen alanında nitelikli ara eleman yetiştirmektir. Programımız, öğrencilerine teorik eğitim verilmesinin yanında mesleki yetkinliklerine katkı sağlayacak kurum kuruluş ziyaretleri gerçekleştirerek işi yani mesleği yerinde öğrenim metodu ile öğrencilerimize hem network oluşturmakta hem de onları sektörü okurken hazırlamaktayız. Birinci yarı yılda alan derslerinin yanında akademik ve sosyal oryantasyon, bilgi teknolojileri kullanımı, işletmeye giriş gibi yönetim derslerimizin yoğunlukta olduğu bir eğitim verilmektedir. İkinci yarı yılda uygulamanın da yer aldığı sporcu sağlığı ve ilk yardım dersinin yanında spor yönetimi alanına özgü derslerimiz ve kalite yönetim sistemleri, hukukun temelleri, örgütsel davranış gibi teorik derslerimizin de yer aldığı bir yarı yıldan bahsedebiliriz. Üçüncü yarı yılda saha ve malzeme bilgisi dersinin yanı sıra seçmeli derslerin de yer aldığı bir program yer almaktadır. Seçmeli dersler içerisinde sporda halkla ilişkiler, rekreasyon ve serbest zaman yönetimi, spor tarihi, karşılaştırmalı spor yönetimi, spor psikolojisi, sporda sponsorluk gibi derslerimiz dikkat çekmektedir. Dördüncü yarı yılda ise staj ve seçmeli dersler yer almaktadır. Bu derslerin sektöre daha yakınlaştıran tamamlayıcı dersler olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca öğrencilerimiz için isteğe bağlı olarak İngilizce hazırlık sınıfı okuma imkanı sunulmaktadır. Programımızı başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz amatör ve profesyonel liglerdeki spor kulüplerinde, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı il ve ilçe teşkilatlarının çeşitli kademelerinde, kamu ve özel sektöre ait her türlü spor işletmesinde ve organizasyonunda, pazarlama, halkla ilişkiler, insan kaynakları, finans, yönetim, etkinlik yönetimi ve turizm alanında çalışabilmektedirler. Ayrıca eğitimde kazandıkları bilgiler ışığında girişimci ruh ve potansiyele sahip olan mezunlar spor yönetimi ile ilgili tüm konularda kendi işlerini kurmakta ve alandaki boşluğu doldurabilmektedirler. Programımızda otuz iş günü zorunlu staj uygulaması vardır.
Staj koordinatörlüğü başta olmak üzere kalite koordinatörlüğü ve program sektör temsilcilerimizden gelen stajyer taleplerini öğrencilerimize sunuyoruz. Ayrıca öğrencilerimiz kendi buldukları kurum kuruluşlarda program onayı alındıktan sonra da stajlarını yapabilmektedirler. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz D G S sınavı geçiş koşullarını sağladıklarında spor yöneticiliği, rekreasyon, işletme, işletme yönetimi gibi bazı dört yıllık lisans bölümlerine geçiş yapabilirler. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Spor Yönetimi Programı olarak deneyim ve teknik yeterliliklerimizle öğrencilerimizi yani mezun adaylarımızı geleceğe güvenle hazırlıyoruz.